Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf Matematiğin İlacı birinci fasikülümüzün altmış beş ve altmış altıncı sayfalarında bulunan noktanın analitik incelenmesi test biri çözeceğiz. Birinci soruda A B noktası dik koordinat düzleminin dördüncü bölgesinde bulunmaktadır. Arkadaşlar, koordinat sisteminin dördüncü bölgesinde x'ler artı, y'ler eksi işaretler alırlar. E, bu durumda A'nın pozitif, B'nin negatif olduğunu biz söyleyebiliriz. Buna göre B noktası için verilenlerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakın burada e, apsis değeri A ile B'nin çarpımı A artı B eksi olduğuna göre artı ile eksinin çarpımı eksi olur. E, artılı bir sayıdan eksili bir sayıyı çıkarırsak burada A artılı B eksili, biz de bu eksiliden eksiyi çıkartmaya çalışıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımından da artı gelecek. Demek ki elde edilen noktanın apsisleri eksi, ordinatları artı olmalı. E, eksi virgül artı koordinat sisteminin ikinci bölgesinde yer alır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olmalı. İkinci soruda A, m eksi altı iki eksi m noktası dik koordinat düzleminin üçüncü bölgesinde bulunmaktadır demiş. E şimdi üçüncü bölgede x'lerin eksi, y'lerin eksili işaretlere sahip olduğunu biliyoruz. Öyleyse m eksi altı negatif olacak. Buradan m'in altıdan küçük olması gerektiği sonucunu çıkarabiliriz. Diğer taraftan iki eksi m'in de negatif olması lazım. O zaman iki eksi m küçüktür sıfır ise m'i sağ tarafa atalım. iki küçüktür m olacak. Şimdi m değerleri hem ikiden büyük hem de altıdan küçük olduğuna göre bu m'in alabileceği tam sayı değerleri üç, dört ve beş olacaktır. Bunların toplamları sorulmuş. Bu da on iki olur. Doğru cevap B şıkkı olacak. Üçüncü soruda A B C üçgeninde A ve B'nin koordinatları verilmiş. Bir de B A O açısıyla A C O açısı eşit demiş. Buna göre C noktasının apsisi istenmiş. Arkadaşlar A noktası sıfıra altı olduğuna göre O A altı birim. B eksi üçe sıfır olduğu için O B uzunluğu üç birim olacak. Dik koordinat sisteminden dolayı O'daki açının doksan olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan bu açıya alfa dersek e, bu da alfa olmalı. Şimdi şuradaki açıya bir beta diyelim. Burada A B O üçgeninde bir alfa ile bir beta'nın toplamının doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan şu açı doksan, alfamız var. O zaman şuradaki açının da yine beta olduğunu söyleyebiliriz. E, bir alfa ile bir beta toplamda doksan derece olduğuna göre bakın burada da A açısında toplamda alfa artı beta var. Dolayısıyla A açısı doksan derece olmalı.
E şimdi dikten dik indiğine göre Öklit bağıntısı kullanılabilir. Öklit'te şöyle uygulanıyordu kurallarından bir tanesi. Yüksekliğin karesi, altının karesi otuz altı eşittir. Hipotenüsten ayırdığı parçaların çarpımı, şuna da x diyelim. üç çarpı x olacak. Buradan x'in on iki olması gerektiğini söyleyebiliriz. E, x'in on iki olması da C noktasının apsis değerinin on iki olması demek. Sonuçta bu on iki virgül sıfır noktası olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olmalı. Dördüncü soruda A B uzunluğu B C'ye eşit, C yediye eksi iki olduğuna göre A noktasının ordinatı sorulmuş. Arkadaşlar A B uzunluğuyla B C uzunluğu eşit verildiğine göre C noktasından x eksenine bir dikme çizelim. E, bu dikmenin yediye iki koordinatı olduğundan dolayı C noktası yediye eksi iki olduğundan bu yüksekliğinin iki birim olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan taban uzunluğu toplamda da yedi birim olacak. Şimdi açı yerleştirmeler yapalım. Şöyle şu açıya alfa, bu açıya beta dersem bunun da doksan olduğunu biliyorum. O halde bir alfa ile bir beta toplamda doksan derece olacak. E şimdi beta doksan, o zaman buradaki açı alfa olmalı ki yüz seksen olsun. Alfa doksan var. Şuraya da bir tane beta kalacağını söyleyebilirim. Bakın bu A B O üçgeni ile B H C üçgeni eş üçgenlerdir. Çünkü üçer açısı da ortak, alfa beta doksan ve doksanların karşıları birbirlerine eşit. Öyleyse burada alfanın karşısı iki ise diğer üçgende de alfanın karşısı iki olmalı. Toplamın yedi olmasından dolayı B H'a beş kalacağını söyleyebilirim. Şimdi beta'nın karşısı beş olduğuna göre burada da beta'nın karşısı beş olmak zorunda. Soru bize A noktasının ordinatını istemiş. E, A noktası bu uzunluk beş birim olduğuna göre sıfıra eksi beş olmak zorunda. Bizden de ordinat istendiği için doğru cevap eksi beş E şıkkı olacak. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde verilen aşağıdaki noktalardan hangisinin eksenlere olan uzaklıkları toplamı diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar eksenlere uzaklıklar e, x eksenine uzaklığı ordinatının mutlak değeri kadar, y'ye uzaklığı da apsisinin mutlak değeri kadar. Dolayısıyla her halükarda mutlak değerlerini alacağımız için e, eksi altının ve eksi yedinin mutlak değerleri artı altı ve artı yedidir ve bunun toplamları on üç yapar. Aynı mantıkla dokuz ile eksi dördü yine mutlak değerlerini toplarsak bu da on üç. beş ve eksi sekizin mutlak değerler toplamı on üç. üçe on birden mutlak değerler toplamı on dört ve eksi on üçe sıfırda da yine bu toplam on üç yapar. Bunların üç tane, dört tanesi aynı, sadece D şıkkı farklı olduğu için cevap D olacak. Altıncı soruda köşe koordinatları verilen bu A B C D dörtgeninin bir kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar iki nokta arası uzaklık formülünü kullanıyorduk bu tür durumlarda. Ee, bunu yaparken de apsisler farkının karesi ile ordinatlar farkının karesinin toplamını e, karekökünü alıyorduk. Bunu dik üçgenden yapmamız daha kolay olurdu. Genellikle biz dik üçgenden yapmayı tercih ediyoruz. Bakın apsis eksi bir, buradaki apsis eksi on. Eksi on ile eksi bir arasında dokuz birimlik fark var. Dolayısıyla dik üçgenin dik kenarını dokuz birim olarak alıyorum.
Ordinatlara bakacak olursak biri on yedi, diğeri beş. on yedi ile beş arasında on iki birim fark var. Diğer dik kenara on iki yazıp hipotenüsü bulacağız. dokuz, on iki, on beş üçgeninden bu A D uzunluğunun on beş olduğunu buradan söyleyebiliriz. Şimdi aynısını diğerlerine uygulayalım. Mesela A ve B arasındaki uzunluğa bakalım arkadaşlar. Yine bir dik üçgenimi çizeceğim. Apsislerden biri eksi on, diğeri iki. Eksi on ile iki arasında on iki birimlik fark var. beş ile sıfır arasında beş birimlik fark var. E beş, on iki, on üç özel üçgeninden dolayısıyla bu A B uzunluğunun on üç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi C B'ye gelelim. Yine orada bir dik üçgen oluşturalım. Apsisler biri iki, biri sekiz. Farkı altı. Ordinatlarda sekiz ve sıfır farkı sekiz. altı, sekiz, on üçgeninden de B C'nin on birim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi D C'ye gelelim. Yine dik üçgenimizi oluşturalım. Apsislerden biri sekiz, diğeri eksi bir. Arasındaki fark dokuz birim. Ordinatlar sekiz ve on yedi. Aradaki fark e, dokuz birim. E, dokuz, dokuz, hipotenüs dokuz kök iki olacak ikizkenar dik üçgenden. Şimdi dokuz kök iki var şıklarda. on birim var, on üç var ve on beş var. E, on iki kök iki olmadığı için doğru cevap E şıkkı olacak. yedinci soruda dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde bulunan A noktasının B ve C'ye uzaklıkları eşittir. A noktasının ordinatı sorulmuş. Arkadaşlar şöyle koordinat sistemimizi bir oluşturalım. A noktası y ekseninin üzerinde şöyle bir nokta olsun. Bunun apsisinin sıfır olmak zorunda olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Y ekseni üzerinde apsisler sıfırdır. Ordinat değerine de A diyorum. Şimdi üçe yedi noktası var. E, şuralarda bir yerde olsun arkadaşlar. Çok önemli değil nereye koyduğumuz. üçe yedi noktası A noktası. Bir de dörde sıfır noktamız var. O da şöyle bir şey olsun. E, bu ikisine uzaklıklarının eşit olduğunu söylemiş. Şimdi A noktasının B'ye uzaklığıyla A noktasının şuraya uzaklığı birbirine eşit olacak. Biri B, biri C bu arada. Şu üçe yedi dediğimiz B olacak. A B ile A C uzunlukları birbirlerine eşit. Şimdi yine iki nokta arası uzaklık formülünü kullanabilirim. A ve B arasındaki uzaklığa bakarsam e, apsis değerleri birinin sıfır, diğerinin üç olduğuna göre sıfır ile üç arasındaki fark, dik üçgenden hesaplaması kolay olduğu için öyle yapacağım. sıfır ile üç arasındaki fark üç birim. Ordinatlarda da A ve yedi. O zaman burası A eksi yedi. Buradan hipotenüs uzunluğunu bulacağız. E, A C arasındaki uzunluğa bakalım. Apsisler sıfır ve dört olduğuna göre aradaki fark dört birim. Dik kenarlardan birine dört. Ordinatlarda A ve sıfır, aradaki fark A. Yine bu da hipotenüs değeri olacak. Şimdi bu ikisinin hipotenüs değerleri birbirlerine eşit.
Hipotenüsü bulurken dik kenarların kareler toplamının karekökünü alıyorduk. üçün karesi ve a eksi yedinin karesi bu toplamın karekökü eşittir. dördün karesi artı a'nın karesi bu toplamın karekökü. Toparlayalım şimdi bunu. dokuz artı a eksi yedinin karesi a kare eksi on dört a artı kırk dokuz eşittir. Diğer taraftan dördün karesi on altı artı a'nın karesi. İki tarafta karekök var. Karelerini aldığımızda bu karekökler sadeleşmiş olacak. Kalan ifadede a kareler sadeleşiyor. dokuz ve kırk dokuz var. Bu elli sekiz yapacak. on altıyı da sol tarafa atalım. elli sekiz eksi on altı eşittir. Eksi on dört a artı on dört a olacak diğer tarafa geçince. Çıkarma işlemimizi yapalım. elli sekizden on altı çıktığında kırk iki. Bu on dört a'ya eşit. Buradan a değeri üç olarak bulunur. kırk iki bölü on dörtten. Ee, bizden A noktasının ordinatını istemişti. Yani zaten A değerini istemişti. Bunu da üç bulduk. Doğru cevap C şıkkı olacak. sekizinci soruda yukarıdaki şekilde A B C D karesinin A ve C köşelerine ait koordinatlar verilmiş. B D uzunluğu sorulmuştur. Arkadaşlar burada B D uzunluğu karenin köşegen uzunluğu. E, A ve C arasındaki uzunluklar da köşegen uzunluğu ve karenin köşegenleri birbirine eşittir. Köşegenleri eşit olduğu için iki nokta arası uzaklık sorulmuş. Arkadaşlar A ve C noktaları arasındaki uzaklık için apsis değerleri yedi ve bir, bunlar arasındaki farkın karesi artı ordinatlara bakalım. Eksi bir ve yedi, bunlar arasındaki fark yedi eksi eksi bir, bunun karesi ve bu toplamın karekökünü aldığımızda istenilen uzunluğu elde etmiş olacağız. altı birim karesi otuz altı. Burası eksi eksiden artı yapacak. yedi artı bir sekiz, karesi altmış dört. otuz altı ile altmış dördün toplamı yüz. Bunun da karekökü on yapar. dokuzuncu soruda A B C D deltoidinde A B ile B C eşit demiş. E, o zaman A D ile de C D'nin eşit olacağını biz söyleyebiliriz deltoid kuralından. A noktası ve C noktasının koordinatları verilmiş. Bizden H noktasının koordinatları toplamı istenmiş. Arkadaşlar ikizkenar üçgenlerden oluşuyor bakın deltoid ve bu ikizkenarların arasından çizilen köşegenle diğer köşegen birbirine diktir. Aynı zamanda ikizkenar, ikizkenarların arasından çizilen köşegen diğer köşegeni iki eşit parçaya ayırır. Yani H noktası A ve C noktalarının orta noktasıdır. Dolayısıyla apsis değerlerini toplayıp ikiye bölersek H'ın apsisini, ordinat değerlerini toplayıp ikiye bölersek de H'ın ordinat değerini buluruz. Şimdi altı ile eksi ikiyi toplayıp ikiye bölelim. Bu dört bölü ikiden iki yapar. H noktasının apsis değeri iki oldu. Ordinat değerleri olan dokuz ile üçü toplayıp ikiye bölersek de H'ın ordinatını buluruz. Bu da on iki bölü ikiden altı yapar. H noktası iki virgül altı. Bizden bunların toplamı istendiğinden iki artı altı eşittir sekiz olur aradığımız cevap.
onuncu soruda aynı doğru üzerindeki A, B, C, D noktaları için A B uzunluğu B C'ye, bu da C D'ye eşittir. C noktasının apsisi ile D noktasının ordinatının toplamı sorulmuş. Arkadaşlar eşit uzunlukta olduğu için orantılı doğru parçası mantığını kullanabiliriz. Mesela A noktasından B noktasına apsis değeri eksi ikiden eksi bire çıkmış. Bir birim artmış. Burada bir K kadar mesafede bir birim artıyorsa B ile C arasında da bir K kadar mesafe olduğu için apsis değeri bir artmalı. Eksi bire bir eklersek apsisi sıfır olur. Aynı şekilde burada da bir K kadar artacağı için bunun da apsisi sıfır artı birden bir olacak. Ordinatlar da aynı şekilde eksi beş iken eksi ikiye çıkmış. üç birim artış göstermiş bir K'da. Burada da bir K var. O da üç artarsa eksi ikiye üç eklersek bir, bire üç eklersek dört olur. Şimdi C noktasının apsisi sıfır, D noktasının ordinatı dört, toplamları istendiği için doğru cevap dört olacak. Arkadaşlar on birinci soruda A, B, C noktaları verilmiş. Burada e, C noktası A B doğrusunun dışında şöyle A ve B noktalarını belirleyelim. Bunları nizami çizmek zorunda değiliz bu arada. C noktasının şeklin dışında olduğu söylenmiş ama B tarafında mı A tarafında mı bunu anlamak için şu verilen orana bakabilirsiniz. B'nin C'ye uzaklığı iki parçayken A'nın C'ye uzaklığı üç parça. Yani C A'ya daha uzak. E, o zaman B tarafında kalmalı ve B ile C arasındaki uzaklığa iki K dediğimizde A ve C arasındakine üç K diyecekmişiz. Dolayısıyla A B arasında bir K kalacak. Şimdi A noktası bir virgül dört, B noktası eksi iki virgül altı. Buradan şimdi orantıyı kuralım. E, A'dan B'ye apsis birden eksi ikiye düşmüş. üç azalmış. bir K'da üç azalıyorsa iki K'da altı azalır. Eksi ikiden altı çıkarırsam eksi sekiz olur apsis değeri. Ordinata bakalım. dörtten altıya çıkmış, iki artmış. bir K'da iki artıyorsa iki K'da dört artacak. E, altıya dört eklediğimizde de on olacak. Eksi sekiz virgül on doğru cevap A şıkkı olmalı. on ikinci soruda A B C üçgeninin ağırlık merkezinin orijin olduğunu söylemiş. Yine şöyle takribi bir çizim yapalım sevgili arkadaşlar. A köşesi burası, B ve C burası olsun. Orijin noktamız da burada sıfıra sıfır noktası olacak. A noktası altı virgül sekiz olarak verilmiş. B noktası da eksi üçe dört. Buna göre C noktasının koordinatları çarpımı istenmiş. Bakın ağırlık merkezinin koordinatını bulurken uç noktaları toplayıp üçe böleriz. altıyı, eksi üçü ve burada da A virgül B dersek buradaki A'yı toplayıp üçe böldüğümüzde ağırlık merkezinin apsisini buluyoruz. altı, eksi üç ve A toplamını üçe böldüm. Getiriyorum bunu sıfıra eşitliyorum. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak altı ile de eksi üçün toplamından üç artı A'yı sıfır buluruz. Buradan A değeri eksi üç olmalı. Aynı mantık ordinatlar için geçerli.
E, sekiz, dört ve b'yi toplayıp üçe bölersek sıfırı bulabiliriz. sekiz, dört artı b bölü üç eşittir sıfır olmalı. Buradan işlemi düzenleyelim. on iki artı b eşittir üç çarpı sıfırdan sıfır. Buradan b değeri eksi on iki olacak. Şimdi a'yı eksi üç, b'yi de eksi on iki bulduk. Bizden bu ikisinin çarpımı istenmiş. Eksi on üç çarpı eksi on iki çarpı eksi üçten aradığımız cevap otuz altı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümünde görüşmek üzere.